Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta tek komut bloğuyla otel yapacağız. Şimdi otel yapmak için ilk önce bize bir komut bloğu lazım. Onu da alabilmek için slash give isminiz, sonra Minecraft iki nokta üst üste, sonra com yazın, taba basın bir kere, sonra bir daha taba basın, sonra şu Minecraft'ı silin. Size bir tane komut bloğu veriyor. Buna e, sağ tıklayın böyle. Size e, açıklamada verdiğim linkten komutu alın. Çünkü komut bayağı bir uzun. Sonra şuradan bir tane kızıltaş bloğu alalım. Bunu bunun yanına koyalım. Ve o, şu anda makineyi yapıyor. Daha sonra bize bir tane yumurta verecek. Onunla da oteli yapacağız. Ve bize bir tane yumurta verdi. Birazcık uzaklaşalım. Tamam. Buraya yapalım. Otel büyük arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Yani zemini bu kadar. Üst katları bayağı bir büyük. Şuraya kadar vardır üst katları. Hatta daha da fazla da olabilir. Tutturamadım. Neyse. Bu şimdi yapsın. Lan içeride kalın. Neyse şuradan çıkalım. Böyle oluşturuyor arkadaşlar şu anda. Evet. Arkadaşlar içeride zombiler spawn olabilir. O yüzden hani şuradan bir tane elmas kılıç alın. Bir tane de meşale alın. Bir de kapıyı istediğiniz yerden yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bilerek kapı yapmamışlar adamlar. Yani şuradan kapı yapabilirsiniz. Şöyle ortalığı bir ışıklandırın öncelikle. Daha sonra da arkadaşlar işte öldürün canavarları. Öldürelim şöyle. Şimdi gidelim. Bakalım otelimizin kaç katı olmuş. Oo, daha çok var. Bir dakika, şöyle ayarlar. Video settings. Şunu bir şöyle yapalım. Böylelikle daha hızlı yüklenir.
Bir de arkadaşlar daha birçok yani şey yapacağız. Buradan bir, böyle komut bloğu icatları vereceğim. Çekeceğim. Bu bölümde on iki katlı oteli, diğer bölümlerde de başka başka icatlar yapacağız. Ama otel gerçekten kullanışlı yani. Belki bir server açarsınız. O serverda bu oteli kullanabilirsiniz. Ya da bir map hazırlarsınız. Bitti mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Son kat arkadaşlar. Bu kat bittikten sonra şey otelimiz bitmiş oluyor. Bir de buralarda şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle halıları kırarsınız. Çit koyabilirsiniz veya kuvars koyabilirsiniz böyle. Burayı bir balkon haline getirebilirsiniz. Ve otelimiz bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.